Kanadın üstüne yürü abi. Üstüne yürü. Kanadın üstüne üstüne yürü kanadın. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü az daha. Şimdi ağlarını al abi. Ağları çek hemen. Dön abi, dön dön dön. Evet evet evet. Evet. Frenleri sıfır al. Sıfır fren, sıfır fren. Sıfır fren. Eller yukarıda, eller havada, eller havada. Eller havada. Koş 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 koş. Eller havada koşuyorsun. Eller havada. Eller havada. Eller havada. Hızlı koşacaksın Ali abi. Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Bravo. Sol fren. Sol. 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 Koşmaya hazır ol. Çok güzel.